Arkadaşlar, bugün sizlerle şu bot oyunlarına nasıl girilir onu izleyeceğiz. Sesini açtım biraz. Türkçe yapıyoruz. Aşağılara iniyoruz. Bot seçiyoruz. Selam diyor. Selam diyormuşuz. Nasılsın diyor. İyiyim sen bebeğim diyor. İsmimi, e-postamı, şifrem. Arkadaşlar bu şimdi hani ben sizin için çekiyorum. Hani şimdi ben çekmiyorum bu videoyu. Biz izliyoruz şu an. Kim çekiyor onu sonra size söyleyeceğim belki. Çok tatlı bir canavar ama bu ya. Ben yerim. Oradan konuşulabiliyormuş Helpy'den. Arkadaşlar videonun sonunda ben size bir şey diyeceğim. Evet, videomuz bitmiş idir. Arkadaşlar, videomun sonunda diyeceğim şey, abone olmayı sakın unutmayın ve iyi bayramlar arkadaşlar. Bayram süreci boyunca video çekemeyeceğim. Bunun için de sizden özür diliyorum.